Merhabalar, seminerimize hoş geldiniz. Bu seminerimizde SpaceClaim'de kalıp konusunu inceleyeceğiz. Bir tane parça açacağız. Bunun kalıp yarımlarını oluşturacağız. Sonra kalıp setlerini oluşturup tamamlamış olacağız kalıbımızı. Farklı uzantıda bir parça açıyoruz. Open'a geldik. Uzantı tipini buradan belirliyoruz. Step bir dosya açacağız şimdi. Ve çift tıkladığımızda parçayı açmış oluyoruz. Parçamız ekranda. Parçamız üzerinde bakın birçok çıkıntı ve girintiler var. Bunların düzenlemesini yapacağız öncelikli olarak. Kalıp açısını ayarlayacağız. Örneğin burada üstte bir kutucuk var bakın. Kademe diyebiliriz buna. Bu kademeyi istersek arttırabiliriz veya e, katıya çevirebiliriz. Bunların hepsini de yine pull butonu yardımıyla yapıyoruz. Select'teyken e, bu işlemler yapılamıyor çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Move ve e, pull zaten sürekli kullandığımız komutlar SpaceClaim'de. Ana silahları pull ve move. Yukarı doğru çektik, katıladı. Aşağı doğru çektik. Bakın kademeyi arttırdı. Kalınlığını arttırdı. Bunu ister manuel istersek de ölçülü gidebiliriz. Örneğin şu kenarlara radius vereceğiz. Bir tanesini seçtikten sonra selection'dan aratırız. Aynı ölçüdeki kenarları buluruz ve tutup çekerken radiusunu vermiş oluruz. Yumuşatmasını yaparız. Bu noktadan ve bu noktadan, yani bu, bu çizgilerden radiuslar atabiliriz. Yine aynı mantıkta giderek. Başka bir ölçüyle de eşitleyebiliriz. İster tutup çekerek yaparız, istersek de up to özelliği sayesinde başka bir ölçüyle eşitleriz. Ve bunu yine yerini değiştirmek istiyorsak move komutuyla yapacağız. Move komutunda biliyorsun taşıma yapıyordu. Kutucuk içerisine alıp hepsini seçiyoruz. Hatta kenarı ile birlikte, alttaki parçanın kenarı ile birlikte seçiyoruz. Bakın o kademeyi hareket ettirdikçe kanalı, kenar da tabii ki bağlı olduğu için birlikte hareket ediyor. İster manuel olarak ilerletiriz, istersek de bir noktaya bağlı ölçülendirebiliriz. Mesela şu noktaya taşıdık taşıma tiratını. Bu noktadan bu noktaya olan ölçü diyerek Ruler Dimension'ı aktif hale getirerek ölçü verebiliriz. Örneğin şu an yirmi bir nokta üç yüz on dokuz gösteriyor. Bu değeri klavye yardımıyla sabitleyebiliyoruz. yirmi milimetre dedik. bir nokta üç yüz on dokuz milimetre taşımış olduk. Bakın burada tırnaklarımız var. Tırnaklarımızı yine move komutu yardımıyla taşıyabiliriz. Bir yön etrafında taşıyabiliriz, bir el etrafında. Normal taşıma tiratıyla çizgilerden tutarak taşıyabildiğimiz gibi yön göster diyerek noktaları belirtiriz. İster bunları kopyalarız, istersek de taşırız. Yine bu yön doğrultusunda. Bu tarafta da yine aynı işlemi yaparız. Tekrar çizmekle hiç uğraşmıyoruz. Üzerinden sadece tek bir komut yardımıyla kopyalıyoruz. Hatta aynı doğrultuda olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü ölçü vermedik. Rastgele gittik. O yüzden de up to'yla hizaladık birbirine.
Parçamızın tam ortasından bir sketch açtık. Bu sketch'te section mode ile açtığımız için kenarlardan katı model komutlarını kullanarak değişiklikler yapabiliriz. Örneğin şuradaki tırnağın çapını değiştireceksek yine pull butonuyla tut çekiştir yapabiliriz. Boyunu uzatacaksak deliğimizin tutup çekebiliriz. Bunları ister manuel istersek de klavye yardımıyla değer girerek yapabiliriz. Katıyla çalışmaktan hiçbir farkı yok. Aynı işlemleri burada da yapıyoruz. Hatta yerini değiştireceksek yine bu tırnağın tutup çekerek, yani move komutu yardımıyla tabii ki triad yardımıyla yaparız. İster ölçülü gideriz, istersek de rastgele çekerek ilerletebiliriz, taşıyabiliriz. Kalıp açısı var bildiğiniz gibi, bir parçanın kalıptan çıkıp çıkmayacağını bu açı sayesinde anlayabiliriz. Bu da draft komutuyla yapabiliriz buradaki. Baktık hemen Options bölümünde tabii ki ayarlar var. Draft yüzeyini seçeceğiz öncelikle. Bakın yüzey değiştikçe renkler değişiyor. Negatif ve pozitif renkler. E, pozitif olan renkler Options bölümünde göreceksiniz. Yeşil, negatif olan renkler kırmızı. Bu açıyı arttırıp azalttıkça kalıptan çıkıp çıkmama, sıkıntı yaratıp yaratmama yüzeyleri artıyor veya azalıyor. bir dereceyken en sağlıklı kalıptan çıkabilecek açıdadır bu. Bakın şu yüzeylerde sıkıntı yaratacak. Bunları kaldırabiliriz ve alt kısmına dikkat ederseniz burada da sıkıntı yaratacak kırmızı negatif yerler var. Bunlar kalıptan çıkarken zorlayacak bizi. Buralarda mutlaka düzenleme yapmamız gerekiyor. Draft'tan çıktık katı modele. Şimdi lasso özelliği sayesinde birçok komuta direkt araç çubuğuna dönmeden ulaşabiliriz. Bu da e, klavye kısa yoluyla geçiş yapabiliriz. Taşıma, e, parçaları çoğaltma, fill komutu gibi tüm işlemleri buradan. Örneğin şuradaki tırnağı kaldıracağız. Bu çünkü kalıptan çıkarken sıkıntı yaratıyordu bize. Hemen yüzeyleri seçtikten sonra fill komutuyla kapatmış olduk. Tırnaklar artık yok. Şu yüzeylerde de kırmızılık vermişti bize hatırlarsanız. Şimdi bu yüzeylerdeki sıkıntıları giderelim. Yüzeyleri tutup çekerek ölçü değişikliği yapabiliriz, daraltabiliriz veya e, genişletebiliriz bu bölümleri. Veya bu yüzeylere yine açı verebiliriz. Bizim zaten sıkıntımız açıydı. Açı tutmuyordu. O yüzden de draft komutu sağda yer alıyor zaten. Birçok komutumuz var burada. Revolve, sweep, e, draft gibi. Bunları da kullanıyoruz pull'da zaten. Draft açı vermek için yüzeyleri seçtik. Sabit yüzeyimizi seçtik ve açı veriyoruz. İçeri doğru iki derecelik açı. Şimdi sıkıntımız olmayacak. Ve şu yüzeylerde de sıkıntımız vardı. Yüzeyleri seçiyoruz. Bir tanesini seçip selection'la aratabiliriz ilgili yüzeyleri. Diğer yüzeyleri seç diyerek iki, dört, altı yüzeyimizi seçmiş oldu. Ve bunları yine draft açısı vereceğiz ki kalıptan rahatlıkla çıksın. Bunlara da yine iki derece vereceğiz.
Biraz şuraya kesit aldık şu bölümden ve içeri doğru taşıdık. Bakın şimdi burada da açı vermemiz gereken yüzeylerimiz var. Burada da sıkıntı vardı. Hiç tek tek uğraşmıyoruz. Section'dayken bu işlemleri yapabiliyoruz zaten. Draft komutunu uyguladık. iki derece yine içeri doğru açı verdik ve gayet sağlıklı hale getirmiş olduk parçamızı. Bu yüzeyleri tek tek draft'la inceleyelim. Sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi hepsi pozitif. Yani rahatlıkla kalıptan çıkıyor. Artık sıkıntımız yok. Şurada bakın çıkıntılar var. Tam tırnakların, sindirik tırnakların orada. Bunları da kapatacağız. Yüzeylerini birleştireceğiz. O çıkıntıyı da kaldırmak için. Bunun için de replace'i şu yüzeyle şu yüzeyi örtüştür diyerek de yapabiliriz. İkisiyle de mümkün. Veya fille de silebilirdik aynı şekilde. Şurada da şeyler var, federler var. Feder olarak adlandırayım ben. Federlerimiz var. Bunları da aynı şekilde sildik. Şuraya atlamışız. Hemen bunu da silelim. Son olarak bir de tırnaklarımızın içerisinde delikler var. Delikleri de aynı şekilde silmemiz gerekiyor. Yine selection'ı aratırız. Eşit çaptaki delikleri bul deriz. Ölçülerini de değiştirebiliriz veya fille hepsini aynı anda silebiliriz. Sildik ve parçamız hazır hale gelmiş oldu şimdi. Sıra geldi bunların yarımlarını oluşturmaya. Kalıp yarımlarımızı yeni bir component açarak oluşturacağız. New component dedik ve component'ımıza isim verelim. Core cavity yazabiliriz örneğin. Kalıp yarımlarımızı e, oluşurken biraz anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Çünkü farklı bir yöntemle gideceğiz. Kalıp bölümümüz yok bizim. Combine Intersect bölümünde yer alan komutları kullanıyoruz. Ve sonucunda aynı mantığa ulaşıyoruz zaten. Yüzeyimizi seçtik. Merkezden öncelikle kalıbımızı dikdörtgenini çiziyoruz. Ölçüler tabi verebiliriz. Şu an rastgele gittik ölçülerde. Ve aşağı doğru çekerek öncelikle bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Yukarı doğru çekelim. Ve parçamızı tamamen kapsayacak bir dikdörtgen oluşturmuş olduk. Ve parçamızın tam ortasından bir sketch açalım ve işlemlerimizi buradan yapalım. Şimdi bakın nasıl aşamalarla gidiyoruz. İzleyin. Solid'imiz var. Bir de Core Cavity diye ayrı bir komponentimiz var. Parçalar birbiri içerisine geçmiş biliyorsunuz zaten. Şu an göründüğü üzere. Bunları birbirinden çıkartmamız lazım ilk olarak ki boşluğunu oluşturalım. Sonra da yarımlarımızı ayıracağız zaten. Bunun için combine komutunu kullanıyoruz. Yeşil parçadan pembe parçayı çıkart dedim. Boşluğu çıkarttık ve parçayı gizlersek bu boşluğu oluşturduğumuzu görüyorsunuz.
Boşluğumuzu oluşturduk ama yarımını, ayırma yüzeyini göstermedik. Ayırma yüzeylerini gösteriyoruz. Bunlar sayesinde de bu e, solidimizi yani core cavity'mizi ayıracağız. Bakın buradan ayıracağız dedik. Alt yarım üst yarım diye göstereceğiz. Öncelikle renklendirelim ki birbirinden ayrıldığı belli olsun. İkisi de yeşil olursa biraz sıkıntı olur tabii ki görme açısından. Split solid komutu yardımıyla diğer yüzeyleri de ayıracağız birbirinden. Geldik yine. Bu parçayı ayıracağım diyorum. Nereden ayıracağım onu belirtiyorum. Şu yüzey diyorum. Bu çizgi diyorum daha doğrusu. Çizgiye bağlı olarak ikiye ayırdı. Üst ve alt olmak üzere. Yine bu parçada şuradan ayır dedim. Bunu da ayırdı. Tarama yüzeyleri bakın, tarama yönleri daha doğrusu değişiyor. Oradan da parçaların ayrıldığını görebiliyorsunuz. Bu kısmı ayıracağız. Şu parçayı nereden ayır diyeceğim. Şu çizgiden ayır diyeceğim. Dik olarak ayırmış olacağım. Buradan ayır dedim. İkiye ayrıldı yine. Core cavity'ye dikkat ederseniz unsur ağacından artıyor solid sayısı. Bunlar tabii ki böyle kalmayacak. Daha sonra birleştirmelerini yapacağız. Hangisiyle hangisini birleştireceğiz? Alt yarımla üst yarımı oluşturuyoruz bakın. Burası ile burası birleşmiş oldu. Burası birleşti. Bu alt yarıma ait zaten. Erkek ve dişi diye de ayırabiliriz aslında. Bunları birleştiriyoruz. Bununla da bu birleşiyor. Parçanın üstü ve altı olmak üzere iki yarımını bu şekilde oluşturuyoruz. Unsur ağacına şimdi bakalım. Core cavity'ye dört tane solidimiz var. Şu an iki gibi görünüyor. Demek ki arka kısımlarda yer alan daha birleşmemiş yüzeylerimiz var. Bunları bulmamız gerekiyor öncelikli olarak ve bunları birleştirmemiz gerekiyor. Hemen kesiti çevirdik ve yine Move Grid sayesinde bu kesiti hareket ettirebiliriz. Hareket ettirdikçe hem renkli olarak hem de görsel olarak görebiliyoruz sketch'i. Biraz hareket ettirelim. Birazdan yakalamış oluruz zaten. Şu an üç renk var. dört rengi yakaladığımızda, ki şu an yakaladık zaten, parçalarımızı görebiliyoruz zaten. Şu ve şu parça. Hangisi de mavi, yani alt yarıma birleşmiş olacak. Yine combine sayesinde bunları birleştiriyoruz. Şununla şu dedim. Ve bu dedik. Şimdi core cavity'ye bakalım. İki ayrı parça, yani dişi kalıbım ve erkek kalıbımı oluşturdum bu şekilde. Tekrar bir tarama yapalım. Her ihtimale karşı bir sıkıntı var mı diye. Yanlış yerleri birleştirmiş olabiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel. İki yarımımız hazır. Move'la isterseniz bunları ayıralım ve görelim. Bu alt yarımım erkek kalıp yarımı diyebiliriz. Üstüne de dişi kalıp yarımı diyebiliriz. Ya da tam tersinde diyebiliriz.
Gördüğünüz gibi kalıp yarımlarımızı aslında çok kolay bir şekilde oluşturduk. Biraz e, karışık gibi gözükse de. Şimdi kalıp setimizi getireceğiz. File'dan çağırıyoruz. Yine farklı uzantı, yani I S uzantı alacağız. Mold diye e, adında bir montaj getireceğiz. Bu da kalıp setimiz. Kalıp setimizin içerisine bu kalıp yarımlarımızı yerleştireceğiz ve öyle tamamlamış olacağız. Dışarıda kaldı gördüğünüz gibi kalıp setimizin. Hemen burada tam ortasından bir skeç açalım ve yarımlarımızı taşıyalım yerine. Bağlı olarak ondan sonra düzenlemesini yapalım yine. Parçaları seçtik. Bunu hareket ettireceğim diyorum. Nereye? Tam ortasına doğru getireceğim. Yukarı doğru da aynı şekilde. Tam diyorum ki şu kenar, yarımlarımın ayrıldığı kenar dişi ve erkek olmak üzere şu noktaya geliyor. Kırmızı ile kırmızı, mavi ile mavi eşleşecek anlayacağınız. Tam ortasına getirmeye de mutlaka dikkat edelim. Parçalarımız burada. Bunu görünmez yapabiliriz şu an için. Yarımlarımızı düzenleyeceğiz çünkü. Birbirinden yine çıkartacağız veya birleştireceğiz. Örneğin yukarıdaki yarımı kırmızı ile birleştirmemiz gerekiyor. Combine dedik. Bununla şu birleştir dedik. İkisi birleşmiş oldu. Bakın üst yarımımız hazır olmuş oldu. Gizlemiştik. Tekrar açalım. Bunu da aynı şekilde açalım. Ve bunları birleştirelim. Şimdi bunu yok edelim. Yani görünmez yapalım. Şöyle tuttuğumuzda alt yarımımızda da kalıp setimizdeki yarımla da parçamızın yarımını birleştireceğiz. Bu da tamam. İki yarımımız da sorunsuz bir şekilde oluşmuş oldu böylece. Ve tamamını açtık. Show all diyerek gösterdik. Kalıp setimiz hazır geliyor zaten. Yarımlarımızı bunun içerisine yerleştirdik. Başka da sıkıntımız yok. Hemen bir noktaya bağlı olarak hareketi sağlayalım ve yarımımızın tamamen açılmış halini burada görelim. Dediğim gibi işlemlerimiz aslında karışık gözükse de çok basit. beş dakika içerisinde bu kalıbı ayırmış olduk. Yarımımızı hemen birini alalım ve bunu teknik resme atalım. Parçamızın üç görünüşünü otomatik olarak getirdi zaten. Ölçülerimizi buradan alıp üzerine yerleştirebiliriz ve bunu imalata gönderebiliriz. Kalıp seminerimizi de burada bitiriyoruz. Şimdi sizden sorularınızı alacağız ve sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Bizi dinlediğiniz için de teşekkür ederiz.